Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yanımda kuzenim var. Hangi modu seçtin sen? Kılıç modunda. Bense neyse. Modun adını unuttum. Selamun aleyküm kuzen.
Aleykümselam kardeşim. Bugün seninle ne yapıyoruz?
Brawl Stars oynuyoruz. Hadi bakalım, hazır ver.
Batteries are fully charged and ready to go.
Hazırız.
Arkadaşlar ve
Evet, bizi 10K like yapana Brawl Pass açıyorum ben.
Açıyoruz arkadaşlar, doğrudur.
Brawl Pass 100 geldi. İstiyorsanız 10K like atın. Brawl Pass burada. Gözünüzün önünde çıkaracağım arkadaşlar.
Sı Allah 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 Allah, yardım yardım, evet helal.
Aldık aldık, sorun yok. Anam öldük.
Anam kaçtı.
Kaçtı, sorun yok, sorun yok.
Tamam, sıkıntı değil kuzen. Giderim ben hemen. Ve arkadaşlar, bu savaşları ikili girebiliyoruz, dur lan.
Bu savaşçı kimlerde var, yorumlara yazın.
Ne?
Savaşçı kimlerde var? Yorumlara yazsınlar.
Ha, dur öyle şu hemen şuradakini alayım ben. Sen git, sen git.
Bence biz buradan uzaklaşalım.
Bence de.
Biraz ortalara doğru gidelim.
Yes! Yes!
Evet, bizi ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar ve ID'mi de birazdan
Vereceğim, ben de vereceğim, kuzen de verecek. Benimki kolay zaten. Herkes bilir benimkini. Sure Ali 20 Kral.
Valla mı lan?
Allah.
Aha. Ali oğlum, gidiyoruz hadi ya. Başlıyoruz.
Hesaplaşma.
Ali, ben daha 5 yalnız.
Anam geliyor gol. Gel.
Sığın. Ali dur, al onu, al onu, al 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 tamam Ali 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 kaç Ali Ali Ali.
Ben buradan nasıl kaçacağım? Heh. Gelelim, dalalım mı?
Adamlar 8 çabuk dal.
Öldüm lan.
Olamaz arkadaşlar.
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 Ama aldık ama yapacak sorun yok ya.
Tekrar oyna. Kuzen tekrar.
Tamam. Şu an kaç kupa?
Ali 100 kupa olunca alıyor muyuz?
Nasıl? Evet.
Ananı ya.
400'de bunu 400'e tamamlayacağız.
Şimdi arkadaşlar benim hangi karakteri seçmemi istersiniz?
Ali boş ver, sen rastgele seç.
Bence ben şu haleyi seçeyim. Bence bu iyidir.
Şeyi seçti.
Sen de bir karakter seç. Hep
Ben bu karakterde kalacağım. Kupa açmak istiyorum.
Ben de açacağım ama senin bu galiba 0 kupa.
Daha yeni kupa oldu oğlum.
Ha, öteki hesaptan oynuyorsun ya. Şimdi sen bunu yayınlayacağım, akşam izleyeceğim bunu.
Tamam lan izle.
Yayınlayacağım. Atların hepsi büyük mü?
Ya Avni Akköse yaz çıkarın. Ay pardon arkadaşlar. Başından dönecek, dur. Hemen ben şunu şöyle alayım.
Yok sen bence yanlış yere sıkıyorsun. Allah. Bekle la geleyim ben de.
Çok üzgünüm dostum ama öleceksin.
Çok üzgünüz maalesef ya. Sen o ben şimdi seni halledeceğiz. Haber Reo.
Al.
Aldık bile. Anam bir tane savaşçı geliyor. Gel gel, o hareket edemez. Anam gücü varmış adamda.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alırız. Ananı ananı. Ali al kaç, al kaç, al kaç.
Kaç. Okudu yalnız adam.
Ya arkadaşlar.
Şimdi ona dalsak alabilir miyiz acaba, onu düşünüyorum. Aha arkadaki karakteri alalım mı?
Halen
Piper'ı.
Piper.
İyisin, helalsin.
Oha! Tekledim anasını.
Şimdi bak şurada bir tane oyuncu var. Ona biraz uçup onu almayı düşünüyorum. Bu adam yaklaştırmaz bizi. Helalsin efsane. Efsaneler de efsane gibi oluyor.
Kaç Ali, Piper, Piper kaç. Ali neredesin? Kuzen.
Ben mi?
Gel. Onu alamazsın sen. Heh, gel. Gel.
Thank you. No, no. Watch out. Have welcome.
Kaç Ali oradan kaç.
Kaçamıyorum.
Kaçarsın.
Sıkıştırdılar beni. Ya beni sıkıştırdılar.
Piper öl. Aa öldü, vuramadım anana. Ali doğ artık, doğ.
Bence orada bekle sen, benim doğmamı bekle.
Doğ.
Piper da seni şimdi doğuracak ama.
<laughs> Doğru. Ya bum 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 bum. Ne? Hayır. Öldür beni, bekle.
Anam be. Adam geliyor yalnız. Ben alana öleceğim şimdi. Arkadaşlar kuzenimin gelmesini bekliyorum.
Şuradan hadi hadi.
Öleceğim şimdi burada. Gel gel sinirliyor. Anam.
Anam ölün lan.
Arkadaşlar maalesef.
Maalesef ki Allah ölüyoruz.
Benim kuzen ne biçim yerde doğduysa.
Bence biz burada yanlış oynadık.
Evet yani.
Biraz savaş şeyle oynayalım. Ben 8 bitle savaş topunu o kadar iyi oynuyorum ki.
Hayır. Kuzen burada kalacağız.
Bilmeniz lazım.
Bezi nerede? Hı? Bezi nerede?
Şöyle, oha lan benim bayağı görevim var Ali yalnız bunda.
Ne güzel. Eylül. Eylül. Ne?
Ya gidin artık şuradan.
Elini götür bak.
Rezil oldum.
Anneye götür, anneye bırak.
Gidin gidin ya.
Gel.
Aman ya.
Gel.
Git çık. Çık. Ya oynamadım lan bak geliyorsunuz değil mi? Bir daha onu çok açacağım ya.
Sen yaprak gibi dökülür kanadı.
Adam 8 bit almış bak şuna bak. 8 bit.
Şuraya gel. Cash money.
Aşağı.
Arkadaşlar beni de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Adım Ali Sarıkaya. Bilgilerimi çalmayın yeter. Güzel bir tane takım gitmiş.
Oo, lan Ali.
İkinci takım da gitti.
Dur hemen alalım şunları.
Aa, adam var.
Evet, biz hiçbir şey birisini öldüremedik.
Watch out.
Uf. Ali hadi hadi bakayım hadi oğlum.
Anam. Nasıl olur?
Adam bizim candan fazla galiba Ali.
Biraz canını azalttım ama yapacak bir şey yok. Kuzi. Geliyorum.
Ali dur orada dikkatli ol kaç.
Anam.
Bom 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 bom.
Lan Broco varmış adamda. Ya.
Tekrar.
Tekrar oyna deseydin ya.
Tekrar oynayacağız.
Hadi abim 6 saniye kaldı. 4 saniye. Heh. Oğlum sen şarj aleti iyi yapmışsın ha. Yamuk.
Arkadaşlar ya.
O beni prenses peri sanıyor. Bak Mortis. I love you.
Ben hemen şuradan şu yükü alayım.
Beni bekle.
Ali acil gel acil.
Geldim geldim. Maalesef. Geçemedim. El Primo.
Mortis Pingalapno'yu öldürmemiz lazım. Alırsın alırsın.
Ah.
Mortis Pingalapno, Mortis Pingalapno, Mortis Pingalapno.
Eksi bayağı yedik yalnız.
Yeme kaç rank lan senin? Tekrar Ali. 400 bin. O normal.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ha, bunu seç.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Tamamdır.
Evet. Yarından sonra efsane geliyor arkadaşlar.
Ön elmas.
Ender geldiyse bana ver koçum.
As.
Hep destansı geliyor ama olmuyor. Ay 12 elmas. Şenol bence cimri kaymalısın abi. Ben araya öyle düşüyorum yoksa.
Ya Ali oğlum.
Ama bak benim önceden 120 elmasım vardı. Hepsini harcadım ya.
Blast off!
Let's go. Ne oldu lan? Dynamike. Bizim kızlar Dynamike mi giriyor yalnız? Şenol ben sana söyleyeyim.
Ben böyle. Ben daha hızlı koşuyorum. Alırız Ali. İki kişi bir arada. İki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Yine ben onu tokat manyağı yaparım.
Ya mal.
Anam. Nereden geldi lan o? O bize hareket yapıyor. Hayırlı olsun.
Ananı sikerim bak. 30
Hayırlı olsun be mal.
Aa, dur pardon. Arkada kaç kaç.
Vallahi son anda kaçtım he.
Bekle Ali benim burada.
Pahalı döp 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 bu sana pahalı. Gel koçum aslan yiğidim.
To the rescue!
Lan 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 canı yok canı yok canı yok.
Aldık, sıkıntı yok mu?
Dynamike.
Şuradan multi kullansana. Dur tamam, dur dur dur.
El Primo. Showtime.
Ali ya gelsin oğlum.
Şimdi ben öleceğim ama. Dur ben onları arka plan yapacağım.
Ya artık gel.
Birini aldım, sorun değil. Hadi oğlum lan heh be. Birinciyiz be.
Tekrar oynayalım.
9 kupa aldım sen.
Ben de.
238 400 de bitiyor be. Çıkış mı diyeceğiz? Maalesef ki çıkış. Aha. Bak şimdi. Yok abi, şans yok bizde. Oha. Doing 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 seninki. Ben geleyim mi? Hayır be. Şarjım 6 kalmış abi. Allah.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ali yemek ne zaman olacak bir sorsana.
Mehmet Bey.
Ya Ali hadi ya.
Tamam şunu bitirelim böyle yani.
Blast off.
Anam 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 anam. Evet bizim zor tut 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 gidiyor. Zor tut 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 tut. Şenol da amma kral. Oha. Ses duydun mu lan?
Ne?
Yapıyor.
Ali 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 Ali.
En iyi karakter o.
Verecek şimdi o da.
Beni hoplatacak beni şimdi.
He.
Kaç kaç.
Ah, gel. İşte bak. Kuzen sen oradan ben buradan.
Hadi oğlum.
Etkisiz olmasa var ya ben o deyi alacağım da.
Ananı ya. Aa, çok hızlı çıktım. Arkadaşlar birazdan şimdi biz geleceğiz. Birkaç dakikalığına yayını durduruyorum.